Herkese selamlar. Onvo veya Nordmende televizyonu Wi-Fi'ye nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Bakın sağ üstte zaten Wi-Fi işaretinin e, üzerinde bir çizik var. Yani bağlı olmadığını gösteriyor. Bunun için öncelikle ana menüye döneyim. Bakın kumandanızın üzerinde Smart olan kısmı seçiyorsunuz. Daha sonrasında bu ekran gelecek. Bakın bu ekrandan şurada bir yan ok var sol tarafta. Sol taraftaki yan tarafa gelip solda Ağ kısmı açılacak. A kısmını seçtikten sonra Ağ türünü kablosuz aşağı oka basarak şimdi burada Wi-Fi aygıtlarını gösterecek. Benim cihazım bu. Daha sonra parolanızı yazacaksınız. Yazdığınızı görmek isterseniz zaten yeşil oka basalım. Tamam dedikten sonra bakın bağlı dedi. Tekrardan buradan Smart T V ekranına dönerek bakın sağ üstte şimdi Wi-Fi işaretimiz bağlandı. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.